Karantina günlerinden herkese tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda biraz WRC tarihinden bahsetmiştik. Dünya Rally Şampiyonası nasıl doğdu? Grup B dönemi, Grup A dönemi ve WRC döneminden bahsetmiştik. İzlemeyen varsa buraya linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi biraz daha WRC otomobillerinin teknik özelliklerine girelim istiyorum. Ama WRC otomobillerden önce genel olarak biraz rally otomobillerinden, daha doğrusu yarış otomobillerinden bahsedelim. Öncelikle bir rally otomobilinin olmazsa olmazı güvenlik ekipmanlarıdır. Sadece rally otomobilleri değil, aslında bütün yarış otomobillerinde roll cage dediğimiz bir güvenlik kafesi bulunur. Bu kafes hem otomobil kaza yaptığı zaman kaportanın eğilip bükülmesini ve içindeki yarışçıların, pilot ve kopilotun hasar görmesini, zarar görmesini engellerken diğer taraftan aslında performansa da bir katkısı vardır. Çünkü aracın içinin roll cage ile kaplanması sayesinde araç daha rigid hale gelir ve eğilip bükülmeleri önüne geçer. Bu da daha iyi bir yol tutuş demektir. Güvenlik ekipmanlarında bir diğer unsur koltuk ve kemerdir. Yarış otomobillerinde çok daha farklı özel üretim yarış koltukları bulunur. Bu koltuklar hem daha hafif hem daha güvenlidir. Ayrıca en az 4 ki genelde 6 noktadan sizi koltuğa sabitleyen kemerlerle koltuğa sabitlenirsiniz. Bu kemerleri taktıktan sonra inanın şu omzunuzu bile ileri geri yapma şansınız yok. Sizi koltuğa tamamen sabitler ve 10 tane de takla atsanız koltuktan ayrılmazsınız. İşte bu bazen internette görüyoruz ya, inanılmaz yüksek hızda deli gibi kaza yapan yarış otomobilleri, işte taklalar peş peşe bir yerden yuvarlanıyorlar vesaire. Pilot ve kopilotun neredeyse hiçbir şey olmamış gibi aracın içinden yürüyerek çıkıp inmeleri hep bu güvenlik ekipmanları sayesinde oluyor. Genel olarak güvenlik ekipmanlarından kısaca bahsettikten sonra biraz daha WRC özeline girelim. WRC'lerde de öncelikle dışarıdan görebileceğimiz detaylarla başlayalım. Şimdi standart bir otomobille WRC otomobili yan yana düşündüğünüz zaman arada ciddi bir görsel farklılık var. WRC otomobillerinin her tarafından ufak kanatçıklar çıkar, belli yerlerde hava girişleri vardır, detaylar vardır. Bunların hiçbiri aslında görsel olarak daha sportif gözüksün, daha yakışıklı gözüksün diye yapılmaz. Bunların hepsinin aerodinamik bir sebebi vardır. Yarış otomobilleri çok özel süspansiyon sistemlerine sahip olsalar da yol tutuşu için aslında bu lastik ve süspansiyon sistemleri tek başına yetmez. Bu irili ufaklı kanatçıklarla aslında çok daha iyi bir yere basma gücü sağlanır. Diğer taraftan belli hava girişleri de kimi zaman motoru, kimi zaman frenleri, kimi zaman pilot ve kopilotu soğutmak veya serinletmek için kullanılır. Örneğin tavanın ön taraflarında bulunan hava girişi aslında belli hava kanallarıyla pilot ve kopilota dışarıdan temiz hava sağlar. Özellikle hızlı etaplarda oradan öyle güzel bir hava gelir ki aracın içinde adeta klimayı açmış gibi hissedersiniz. Tabii su geçişlerine dikkat etmekte biraz fayda var. WRC otomobiller aynı zamanda çok gelişmiş süspansiyon sistemlerine sahiptirler. Sadece amortisör kalitesi olarak değil, kullanılan bağlantı parçaları ve geometri olarak da yol otomobillerinden bir hayli farklıdır. WRC'ler bu sayede en zorlu koşullarda bile olağanüstü bir yol tutuşu sağlarlar. 200 kilometreyi bulan süratlerle metrelerce uzağa zıplayan WRC'lerin yere konduğu zaman hiçbir şey olmamış gibi devam etmesini sağlayan Bu süspansiyon sistemleridir. Ve tabii ki kullanılan amortisörler ayarlıdır. Bırakın yarıştan yarışa ayar yapmayı, pilot ve kopilotlar etaptan etapa giderken normal etaplarda bile araçların amortisör ayarlarını değiştirirler. Çünkü kimi etap daha sert bir ayar, kimi etap daha yumuşak bir ayar isteyebilir. Pilot ve kopilotlar da etaba girmeden önce etabın karakterine göre, zeminin değişkenliğine göre çeşitli ayarları tekrar gözden geçirirler. Bu noktada en temel kural şudur ki zemin sertleştikçe ayarlar da sertleşir. Zemin yumuşadıkça ayarlar da yumuşar. Tabii bu iş bu kadar böyle yani iki tane cümleyi peş peşe söylemek kadar kolay bir iş değil. Pilotlar doğru amortisör ayarlarını bulabilmek için bazen yüzlerce kilometrelik testler yaparlar. Yine de bazen tam olarak memnun olmadıkları zamanlar olur. O yüzden ben temel felsefesini bu şekilde anlatsam da kesinlikle bunun bu kadar kolay bir şey olduğunu düşünmeyin. İşte bu şekilde duvara çarpmışçasına bu WRC otomobilleri inanılmaz hızlı bir şekilde durduranlar da kocaman frenler. WRC'lerdeki fren sistemleri hem daha büyük disklere ve kaliperlere hem de aynı zamanda çok daha gelişmiş, çok daha verimli soğutma sistemlerine sahiptir. Buna rağmen özellikle uzun ve yokuş aşağı olan etapların sonuna geldiklerinde WRC'lerin disklerinin alev aldığını ve her tarafından aracın dumanlar çıktığına şahit olmamız çok olası. Bu kadar gelişmiş fren sistemlerinde bile frenler bu kadar ısınıyor ve hatta alev alıyorken bunu bir de standart otomobillerdeki frenlerle yaptıklarını düşünün. Herhalde kilometrelerce frene bassalar bile duramazlardı. Ayrıca frenlerin ön arka güç dağılımı da aracın içinden çok basit bir şekilde yapılabilmektedir. Bu da daha verimli bir frenleme için olmazsa olmaz bir sistemdir. Bu noktada genel mantığı da şu şekilde anlatayım. Fren ayarı fazla öndeyse, yani ön tekerleklere çok daha fazla fren basıncı gidip arkaya olması gerekenden az fren basıncı gidiyorsa hem istediğiniz mesafede duramazsınız hem de aracınız dengeli bir şekilde durmaz. Frene bastığınız zaman aracın dengesini kaybedebilirsiniz. Bunun tam tersi, yani arkada olması gerekenden çok daha fazla fren gücüne sahipseniz o zaman da her frene bastığınızda adeta el freni çekmişçesine bir tepki verir otomobiliniz ve hiç istemediğiniz bir anda kendinizi spin atarken bulabilirsiniz. Tabii amortisör ayarlarında bahsettiğim şey burası için de geçerli. Yine bu iş bu kadar kolay değil. Ben size temel mantığını söylesem de burada doğru ayarı bulmak gerçekten hiç kolay değil. WRC'lerin motor ve şanzımanları da özel olarak tasarlanıp bu zorlu şartlara dayanacak şekilde üretilirler. Üstüne üstlük her geçen yıl yeni kurallar gelmekte ve takımların kullanabileceği motor ve şanzıman sayısı gitgide kısıtlanmakta. Haliyle bunların daha dayanıklı hale gelmesi takımlar için kritik bir öneme sahip. Bu salgın geçip normal hayatımıza döndükten sonra aslında bu şanzıman tipleriyle ilgili çok daha özel bir video sizleri bekliyor olacak ama bunun için maalesef biraz daha beklemek zorunda kalacağız. Tabii bu kadar ciddi bir yük altında çalışan motoru soğutmak da gerçekten çok önemli. Bu nedenle WRC'ler yol otomobillerine kıyasla çok daha gelişmiş soğutma sistemlerine sahiptirler. Çok daha fazla sayıda ve çok daha büyük radyatörlere sahiptirler. Ve bunun yanı sıra bu radyatörlere ve çeşitli soğutma sistemlerine daha temiz ve daha Verimli bir şekilde hava akışı sağlamak için aracın çeşitli yerlerinde belli delikler, belli parçalar bulunur. Örneğin tamponlardaki hava girişleri, kaputun üstündeki hava girişleri hep bu sistemleri soğutmak için kullanılır. Bununla ilgili en yakın örneği Monte Carlo Rally'sinde yaşadık aslında. Yarışın henüz ilk gününde, ilk etaplarında Fiesta WRC'nin ön tampon tasarımından kaynaklanan bir durumdan dolayı yoldaki kurumuş yapraklar Fiesta WRC'nin tamponundaki ızgaralara dolmuş ve motora giden havayı ciddi bir oranda kısıtlamıştı. Bu da Fiesta'nın motorunun hararet yapmasına ve motor gücü kaybetmesine sebep olmuştu. Düşünün, bu kadar gelişmiş ve teknolojinin son noktasına gelmiş bir rally otomobilinde, bir WRC'de sadece bir miktar yaprak parçası, kurumuş yapraklar motora giden hava girişini engellediği için bir anda motor gücü kaybetmişti Fiesta. Bu da soğutma sistemlerinin aslında ne kadar ciddi bir öneme sahip olduğunun en açık göstergesiydi. WRC'lerin üstün yol tutuşlarına katkı sağlayan bir başka parça da diferansiyellerdir. Videonun devamında daha detaylı bahsedeceğim ama WRC'lerde ön ve arka diferansiyelin yanı sıra bir de orta diferansiyel bulunur. Bu orta diferansiyel güç aktarımının öne veya arkaya daha verimli bir şekilde aktarılmasını sağlar. Bu da daha iyi bir yol tutuşa neden olur. Temel anlamda WRC'lerde ne gibi farklar olduğunu anlattıktan sonra şimdi biraz daha özele ve bu noktaya kadar nasıl geldiğimize değinelim. Bir önceki videodan bildiğiniz üzere WRC'ler hayatımıza 1997 yılında girmişti. Grup A otomobillerin temeli yol otomobillerine dayanıyordu ve bu artık yeni markaların WRC'ye girmesini oldukça kısıtlıyordu. FIA da aldığı yeni kararla birlikte WRC otomobillerin yol otomobilleri temeline dayanma kuralını ortadan kaldırmış ve yeni markaların WRC üretebilmesi yolunu açmıştı. Bir önceki videoda da aynı örneği vermiştim. Örnek olarak Peugeot 206'nın yol otomobili versiyonunda 2 litre turbo ve 4 çeker hiçbir versiyonu olmamasına rağmen bu kural sayesinde Peugeot 2 litre turbo motora sahip ve 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip 206 WRC ile yarışlara girebiliyordu. Ancak motor hacmi, turbo besleme olup olmaması, 4 çeker olup 2 çeker olmaması gibi noktalarda markaların özgürlüğü olsa da bu otomobillerin temelinin tabii ki o modelin yol versiyonuna dayanması gerekiyordu. Bu noktada da FIA'nın şöyle bir kuralı vardı. Eğer bir otomobili WRC olarak homologe etmek istiyorsanız o otomobilden 2500 adet minimum üretip yollarda satışa sunmanız gerekiyordu. Bu noktada Peugeot 206 üzerinden bir başka örnek daha vereceğim. Örnek demeyeyim aslında, yaşanmış bir olay. WRC otomobilleri 97 yılında hayatımıza girdiğinde bir de uzunluk sınırı vardı. Otomobillerin 4000 milimetreden yani 4 metreden kısa olması yasaklanmıştı. Ancak o yıllardaki Peugeot 206'lar 3835 milimetreydi. Yani daha anlaşılır bir dille otomobil yaklaşık 16,5 santim kadar olması gerekenden daha kısaydı. Haliyle Peugeot bu otomobili WRC olarak homologe edemeyecekti. Peugeot da bu duruma çözüm üretebilmek adına 206 GT adını verdiği ön ve arka tamponları biraz daha şişirilmiş ve toplam uzunluğu 4005 milimetreye kadar arttırılmış olan farklı bir 206 üretmişti ve bundan 4000 adet üretip satışa sunmuştu.
Ve bu sayede Peugeot 206 WRC'nin donör otomobili olarak bu otomobil gösterildi ve Peugeot 206 WRC üretebildi. 1997 yılında üretilen ilk WRC'ler 2 litre ve turbo beslemeli motorlara sahipti. Ayrıca turbo restriktörleri de 34 mm ile sınırlandırılmıştı. Motor güçlerinin kural olarak 300 beygirle limitlendiği söylense de aslında o yıllardaki WRC'lerin pek çoğunun 330-340 beygirlerde güç ürettiğine inanılıyordu. Aslında bu noktada en temel olan şey, daha doğrusu en önemli olan şey motorun maksimum gücü değildi. Önemli olan nokta bu motor gücünü ne kadar geniş bir aralıkta üretebiliyor olmasıydı. Bu dönemki WRC'lerin 3000 devirden 7500 devire kadar bu maksimum motor gücünü neredeyse kayıpsız bir şekilde sürekli olarak üretebildiği biliniyordu. Tabi bunun yanında motor konumlarının değiştirilebilmesi, çok daha gelişmiş süspansiyon bağlantıları ve süspansiyon sistemleri, çok daha büyük frenler, ALS ve gelişmiş soğutma sistemleri WRC'leri diğer otomobillerden çok daha farklı kılıyordu. 2004 yılına gelindiğinde pek çok sürüş desteği artık yasal hale getirilmiş, bunların kullanımına izin verilmiş ve otomobiller ciddi anlamda hızlandırılmıştı. Bunların en önemlileri pedal shift'ler, yani direksiyonun üstünden böyle bir parmağınızla bile değiştirebileceğiniz elektronik destekli şanzımanlar, aktif diferansiyeller, çekiş kontrol sistemleri ve çok daha gelişmiş yükseklik ayarlarıydı. Ayrıca otomobillerin genişliği de daha önceden 1770 mm iken 2005 yılında 3 santim arttırılarak 1800 mm'ye çıkartılmıştı. 2006 yılına gelindiğinde ise bir dizi yeni kuralla bütçe tasarrufuna gidilmişti. Bu kuralların bir kısmı performans anlamında getirilen kısıtlamalarken bir kısmı da dayanıklılıkla alakalıydı. Bu kuralların başlıcaları artık ön ve arka diferansiyel mekanik olacak, sadece orta diferansiyel aktif olacaktı. Dayanıklılık anlamında da artık her motor minimum 2 yarışta kullanılacaktı. Yani artık takımlar her yarışa 0-1 motorla başlayamayacaktı. 2001 yılına gelindiğinde ise bir anda çok radikal bir değişiklik yapıldı ve motor hacimleri 2 litreden 1.6 litreye düşürüldü. Bunun yanı sıra aslında araçların modelleri, daha doğrusu sınıfları da biraz daha düşürüldü. WRC'ler artık daha küçük segmentteki otomobillerden üretilmeye başladı. Önceki yıllarda 307, Focus, Octavia, C4 gibi otomobillerden WRC'ler üretilirken artık Fiesta, Polo gibi B segmenti otomobillere dönülmüştü. Tabii ki tek farklılık bunlar değildi. Artık otomobillerde daha fazla yere basma gücü elde etmek için çok daha fazla sayıda aerodinamik parçaya izin veriliyordu. Bu da araçların görünümlerini çok daha farklı bir noktaya taşıdı aslında. Eski WRC'lere baktığımız zaman standart yol otomobillerine daha yakın görsellikte araçlarla karşılaşıyorken 2011'den sonra gerçekten çok daha görsel anlamda ilgi çekici otomobillerle karşılaşmaya başladık. Hal böyle olunca eskiden Peugeot'un başına bela olan 4000 mm'lik uzunluk sınırı da ortadan kaldırıldı. Ayrıca turbo restriktörü de 32 mm'den 33 mm'ye 2011 yılında çıkartıldı. Bir başka değişiklik de şanzımanlarda oldu. Daha önce serbest bırakılan pedal shift'ler artık yasaklanarak pilotların mekanik olarak vitesi değiştireceği şanzıman sistemlerine tekrar geri dönüldü.
2011 itibariyle hem bütçe tasarrufu yapmak hem de seyircilere daha spektaküler görüntüler izletmek adına artık orta diferansiyelin kullanımı da yasaklanmıştı. Ön ve arka diferansiyellerse mekanik olarak devam ediyordu. Daha önceki yıllarda araçların minimum ağırlığı da 1230 kilogramken bu da 30 kilo düşürülüp 1200'e çekilmişti. Ancak tabii ki bu boş ağırlık. Pilot, kopilot ve bir stepne ile birlikte aracın toplam ağırlığının 1350 kilogramın altına düşmesine izin verilmiyordu. Biraz daha ilerleyip 2015 yılına geldiğimizde daha önce 2011'de yasaklanan pedal shift'ler artık serbest bırakılmıştı. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu tek parmakla direksiyon arkasından değiştirilen pedal shift'ler bence rally ruhuna çok uymuyor. Ben mi eski kafadayım bilmiyorum ama o direksiyonun yanından kolla değiştirilen sequential tarzı vitesler bence rally'nin ruhuna daha çok uyuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtin lütfen. 2017 yılına gelindiğinde ise WRC'ler performans anlamında resmen bir anda çağ atlıyorlardı. Motor hacimleri 1.6 olarak devam etti aslında. Motor hacimlerinde bir değişiklik olmadı ama daha önce 32 mm'den 33'e çıkartılan turbo restriktörü 2017 yılı itibariyle 36 mm'ye çıkartıldı hem de bir anda. Bu da çok daha fazla güç demekti. Önceden 2 litre motorlarla 300 beygir civarı güç üreten WRC'ler artık 1.6 motorlarla 380 beygir güç üretiyordu. Bunun yanı sıra araçların minimum ağırlığı da 25 kilogram daha düşürüldü. Ayrıca takımlara aerodinamik açıdan çok daha fazla hareket alanı sağlandı ve çok daha değişik tasarımlar görmeye başladık. Bu da araçlar için çok daha fazla yere basma gücü demek oluyordu. Diğer taraftan geçmiş yıllarda yasaklanan aktif orta diferansiyel tekrar legal hale getirilirken daha büyük fren soğutma sistemlerinin de kullanılabilmesiyle araçlar gerçekten çok farklı bir noktaya ulaştı. Diğer taraftan geçmiş yıllarda yasaklanan aktif orta diferansiyelin tekrar legal hale getirilmesi, daha büyük fren soğutma sistemlerinin kullanılmasıyla araçlar gerçekten çok farklı bir noktaya gelmiş oldu. Marmaris'te Rally Turkey'de bu yeni nesil otomobilleri gördüğümüzde biz de gözlerimize inanamıyoruz bazen. Aslında burada şöyle bir kıyaslama yapacağım. Grup B otomobilleri zamanında 500-600 beygir güçlerden bahsediliyordu. Şimdi ise 380 beygire yükselmesi çok büyük bir olaymış gibi anlatıyoruz. Ama burada aslında temel değişiklik teknolojide. Grup B döneminde otomobiller tamamen %100 mekanik, saf bir güç üretirken şu anda kullanılan elektronik sistemler, gelişmiş süspansiyon sistemleri, çok daha gelişmiş frenler, lastik teknolojisinin çok farklı bir noktaya gelmesi, aerodinamik araştırmalar, geliştirmeler işi çok daha farklı bir noktaya taşıdı. Motor gücü olarak şu anki WRC'ler 380 beygir güç üretse de zamanın Grup B otomobillerinden çok daha iyi etap zamanlarına imza atabiliyorlar. Tabi burada bir faktör de araçların kullanılmasının çok daha kolay hale gelmesi. Eski pilotlar Grup B'lerdeki o 500-600 beygir Safkan motor gücünü kontrol etmekte gerçekten çok zorlanıyorlardı. Çoğu zaman bilerek isteyerek değil, başka şansları olmadığı için her yeri yan yan dönebiliyorlardı. Ancak şu an durum pek öyle değil. O zamanla kıyaslarsak eğer Grup B otomobillerinin yanında şu anki WRC'leri kullanmak aslında çocuk oyuncağı gibi bir şey diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoda WRC otomobillerin teknik özelliklerine temel olarak biraz değinmiş olduk. Aslında bu otomobillerin daha detayına girersek anlatmakla bitmez. Ama hem bu videoyu çok daha fazla uzatmamak hem de işin teknik kısmıyla bu kadar detaylı ilgilenmek istemeyen seyirciler için bu videoyu artık bu noktada kesiyorum. Ama bu WRC otomobilleriyle ilgili teknik detayları bulabileceğiniz bir linki açıklama kısmına bırakıyorum. Çok daha detaylı teknik bilgi isteyen arkadaşlar oradan bilgi alabilirler. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.